iki bin yirmi üç. Bu milletin fazlaca beklentisi olan, umutlar beslenen bir yıldı. Farklı görüşlerden insanların kendi fikirleri doğrultusunda buluştuğu ortak bir noktaydı. yüzüncü yıl durumu insanları hayallere sürükledi öncesinde fakat belki de pek çok insan için bugüne kadar yaşadıkları en kötü yıldı. Neredeyse iyi hiç konuşamadığımız bir seneydi hatta. Bu yıl bizden çok şey gitti. Bu yıl inanılmaz şeyler normalleşti. Hakikaten bu yıl biz nelere alıştık ya? Keşke hiç başlamasa dediğim bir kaçış rampası bölümü başlıyor.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
O kadar uzak geliyor ki hadiseler. Sanki üzerinden on yıl geçmişçesine ama biz bu yıla depremle başladık. Onun için böyle bir başlayamadık gibi oldu. Her şeyi bırakıp koşturduk oralara. Gücümüz yettiğince yardımlarına koşmaya çalıştık. Tabii bir de orada yaşayan kardeşlerimizin gözünden bakalım. Hayatta kaldıysan yeni bir sayfa. Tanıdıklarının yarısı yok. Ailede en az bir kayıp. Birçoğunun evi yok. On binlerce vefat. Milyonlarca mağdur. Üzerinden çok zaman geçti gibi değil mi? Bir yıl bile olmadı. Bunun üzerine heyecanla beklenen seçimler, ertelenme tartışmaları içinde depremden kısa bir süre sonra gerçekleşti. Yaralandığımız yetmez gibi seçim iletişimleriyle de iyice yıprandık. Bitiyor dedik, ikinci tur çıktı ve sonra ülke tekrar eski haline dönmeye başladı. Kurtulduk artık, işimize gücümüze bakabiliriz dedik. Biliyorsunuz seçim dönemlerinde ülkede her şey duruyor. Demokrasi Türkiye'de fanatizm boyutunda işliyor. Haliyle ilişkilerimizi ve psikolojimizi bozuyor. Geriye dönüp baktığımızda işte yeni olmuş gibi gelmiyor değil mi? Ve tabii ki enflasyon. Sadece zamanı değil, hesabı kitabı da kaybettirdi bize. Neyin ne kadar olacağı, olabileceği duygusunu yitirdik. Fahiş mi, normal mi arasında kurduğumuz muhakeme terazisi kırıldı. Fuhuş oldu. Fuhuş ne demek? Aşırıya gitmek, aşırılık. Bu oluşan durumu fırsata çevirenler, çevirmeye çalışanlar oldu. Fırsatçı dediler. Aslında onlar fahişe oldu. Yani aşırıya gidenler. Fahiş fiyatları insanların önüne etiketlere koyanlara da fahişe denir. Yani teknik olarak böyle. Sadece ilk anladığımız manada kullanmamalı bu kelimeyi.
Fahişeliğin cinsiyeti yoktur. Bence bu daha büyük bir fahişelik. Bazı şeylerin adını doğru koymak gerek. Fırsatçı filan diye yumuşatmaya gerek yok. Kur'an-ı Kerim'de bile çok yerde kullanılmış bu kelime. E erkekler zaten her hafta cuma hutbesinde dinliyor. Peki hiç düşündünüz mü? Niye erkeklerin olduğu bir yerde bu ayet okunuyor? Enflasyon bize fahişeliği getirdi. Son altı ayda özellikle bakınız TikTok farklı bir konuma ulaştı. Bunun haricindeki spesifik mecralarda ahlaksızlık da arttı, daha da arttı. Teşhircilik zirveye çıktı. Caddelerde tamamen soyunup gezmeye çalışan tipler türedi. Neyse ki bu kadarı hala yasak. Dayılar dans etmeye başladı. Teyzeler bir yerlerini para karşılığı sergiler oldu. Manasız hareketlerle popüler olan ahmaklar hep vardı da artık böyle bir boyut değiştirdiler. Yani sadece Atatürk'e benzeyen üç dört taklit adam ve bu heriflere para kazandıran binlerce şuursuz çıktı bu yıl. Azıcık kafası çalışan da hırslara kapıldı. Finansal ahlaksızlığın örnekleriyle insanlara vergi kaçırma yöntemi öğrettiler. Tutukladıkları kişilerin haksız mal varlıklarına el koydular. Güzel. Ama o lüks araçların polis arabası yapılması ne kadar doğru oldu, bu da tartışılır. Başka bir şey yapılamaz mıydı? Bir yandan devletin gücünü gösterip bu tiplere verilen cezayı göstermesi, sergilemesi güzel ama ben olsam bu araçları meydanlarda sergiler, sonra belki açık artırmayla hazineyi geçirmeyi şeffaf bir şekilde tercih ederdim. Para kazanmak için her türlü şeye hazır bir konuma düştü toplum. Google'da bahis oynama rakamlarına ulaşamadım. Bilmiyorum, paylaşmıyorlar büyük ihtimalle. Bulan varsa bizimle paylaşsın lütfen. Ciddi oranda arttığını gözlemliyorum. Hele ki yasa dışı bahis ve online kumar. Kaçak dizi veya maç izlemeye çalışanlar o reklamlara maruz kalıyor ve ne demek istediğimi şu an çok iyi anlıyorlar. Keza Reels videolarda da önümüze düşüyor. Artık kimsenin öyle kumarhaneye gitmesine filan gerek kalmadı. Onlar ayağına geldi. Peki biz kaç kişinin ayağına gidebildik?
Bankaya her gittiğimizde yanda faiz oranlarını soran ve parasını vadeli hesaba yatıran kapalı teyzeler, takkeli dayılar görmeye başladık. Hadi diyoruz, gençleri kandırıyorlar filan da siz peki? Gençlere suçu atmak kolay. Bugün kenarda bir milyon parası olana banka yılda dört yüz bin lira faiz veriyor. Kim niye üretsin şimdi? Niye çalışsın? Kira bile yatırım aracı olmaktan çıktı. Adam evini satıp bankaya gidiyor, koyuyor parasını. Dürüstçe, doğru şekilde hayatını sürdürmeye çalışan insanın suçu ne? Güya üreten gençleri destekliyoruz. Gençlerin hayalleri bu örneklerle çalınmaya devam ediyor. Maalesef insanlar bu tuzaklara düşmeye teşvik ediliyor. Enflasyon bizi neye çevirdi? Az önce doğru kelimeyle tarif ettim. Pek televizyon izlemiyorum ama çıkan dizilerden haberdarız elbette. Bu yıl dindar insanların hayatlarını istismar ederek negatif ve yalan algı oluşturma gayesinde olan iki dizi çıktı piyasaya. Hala da bunlarla uğraşıyor olmak ne kadar geri olduğumuzu gösteriyor. Toplumu paramparça hale getirmek için bundan daha büyük yapılabilecek bir şey yok. Yahu sosyolojik bir suç olmalı. Bırakın yasaklanmasını filan. İnsanların hayatlarını istediğiniz gibi yalan yanlış sergileyemezsiniz bu mecralarda. Şu veya bu görüşten fark etmez. Bütün bunlar olurken ne yapıyoruz biz? Televizyon demişken bir de yeni dönemde kovulan güya usta gazeteciler var. Onlar da yeniliğe YouTuber oldu. Şimdi daha da cüretkar şekilde konuşuyorlar. Zamanda ne ahlaksız hareketlerle insanlara hakaret eden medya maymunları, yedikleri tokatla bir yerden defolup giderken başka bir yerden hortluyorlar. Yeni mecralarının özgürlüğüyle tekrar eski çirkinliklerine geri döndüler. Bu yıl birkaç tane de gazeteci yeni yollarını buldu. Elbette tüm bunların yanında senenin sonuna doğru Filistin olayları patlak verince artık yerle bir olduk, paramparça olduk. Bizde psikoloji namına bir şey kalmadı. Her gün yüzlerce sivil insan askeri muameleye maruz kalarak şehit oluyor. Bütün dünya bizden daha çok tepki veriyorken biz tepki derecesini tartışır vaziyette kahvelerimizi yudumluyoruz. Aa, Starbucks içmiyoruz tabii. Boykot ediyoruz. Başka kahve içiyoruz ama.
Kahve içiyoruz. Yazımızı paylaşıyoruz kahvemizi yudumlarken. Tuvalete girer gibi yazıp sifonu çekiyoruz üstüne. He ne yapacağız? İşte bunları yapacağız. Boykot edeceğiz. Yürüyüşlere katılacağız. Ölen çocukların doğum günü pastalarını keseceğiz. Hem yılbaşı geliyor. Bakalım bu yıl Noel Baba kim olacak? Şimdi iki bin yirmi üçe tekrar bakalım. Gerçekten biz neye alıştık? Alıştırıldık. Vicdansızlar hepten dünyadan koptu. Vicdanlılarsa bu ıstıraba alıştırıldı. Şimdi üç ölmüş, beş ölmüş. Nerede tepki göstereceğiz? Bir günde bin kişi öldürülünce mi? Tek tek bir ayda bin kişi öldürülürse yutar mıyız? Bu enflasyonda parayı nerede değerlendirmeli? Belki de köşeyi böyle zamanlarda dönmeli. TikTok'ta para kazanmak için Atatürk'e mi benzemeli? Onu bunu boş ver de bu seçimlerde kime oy vermeli? O zaman hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası, hepiniz bu aleme hoş geldiniz. Fren patladı. Yine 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 çok tersteyiz. Kaçış rampası.
Hepiniz bu aleme hoş geldiniz.
Hayır ola, hayır hayır ola. Hayat verdirmiyor mola, yelkenlerim fora. Bırak dönsün alev kora, alışkınız zora, biz koşarız rekora.